Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar PKX oynayacağız. Yalnız size diyeceğim nasıl PKX'de Kirpi Shadow olacağız. Size onu göstereceğim. Şimdilik telefonu alıp kıyafetlere geliyoruz. Buradan arkadaşlar şimdi istediğini bu kara kedi saçını arkadaşlar siyah boyamanız lazım. Ama arkadaşlar ben bu maskeden alamıyorum. Siz alabiliyorsanız yorumlara yazın. 18 elması olan yorumlara yazsın. Ben de arkadaşlar şimdi böyle geliyorsunuz ve şu altınızda şu an böyle yapıyorsunuz ve arkadaşlar patenleri olduğu için bunu da yapıyorsunuz. Tabii arkadaşlar bu görevi bitirenlere. Ve arkadaşlar eldivenleri de bunu alıyorsunuz ve bunu giyindikten sonra ninja kıyafetini giyindikten sonra ve bom Shadow oldu. Sonic'in de arkadaşlar nasıl yapılacağını gösterebilirim isterseniz size. Şimdi bakın eldivenimiz kalsın, yani doğru yaptık. Bunu yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunu da yapıyoruz. Altınızı da arkadaşlar maviye çeviriyoruz. Ayakkabılar da arkadaşlar kırmızı ve bom, Sonic oldu. Sonic oldu ama böyle biraz olmadı, mantıklı olmadı biraz. Sonic biraz olmuştur. Ve şimdi arkadaşlar Shadow olalım. Ağlıyor birisi lan. Ya ben şeyi istiyor, mekaniği istiyor. Ama ben vermem. Bu arada Metehan'ın kanalına abone olun. Metehan bana hep haber veriyor arkadaşlar. Abone olmuyormuşsunuz. Bende arkadaşlar çok abone var. Bakayım. Shadow olduğuna göre arkadaşlar şimdi Böylece arkadaşlar yanlış yapmışım. Shadow böyle olacaktı. Ve arkadaşlar animasyonu geçeceğiz. Şimdi animasyon zamanı. Oo, efsane yeni başlıyor. İşte bu Sonic. Bakalım. Burası neymiş? Eğlenmeyi çok seviyorum. Şu garip kirpiye bak. Ne kadar eğleniyor. Acaba. Sonra tekrar görüşeceğiz Sonic. Bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar diğer videoda Sonic'le dövüşeceğimiz çıkacak. Ve görüşürüz.